Merhabalar. Bugün kısırlık diye tabir edilen infertiliteden bahsedeceğiz. Kimlere infertilite tanısını koyuyoruz? 35 yaşın altında bir sene boyunca düzenli ilişki olmasına rağmen gebe kalamayan, 35 yaşın üstünde ise 6 ay boyunca düzenli ilişkiye rağmen gebe kalamayan hastalarda biz infertilite tanısını koyuyoruz. İnfertilite demek hastanın bu süreler içerisinde düzenli ilişki olmasına rağmen çocuk sahibi olamamasını ifade etmektedir. Tabii bunun pek çok nedeni vardır. Nedenler araştırılırken öncelikle mutlaka erkeğin araştırılması gerekmektedir. Genellikle erkekte sperm sayısında, yapısında veya hareketliliğindeki anormallikler gebe kalmayı engelleyebilmektedir. Bu nedenle ilk önce erkeğin tahlili yapılarak erkekte herhangi bir anormallik görüldüğü takdirde kadının araştırılmasına geçilmektedir. Kadınlarda da infertiliteye neden olan en sık problem tüplerden kaynaklanan problemler veya yumurtlama problemleridir. Bunlar da gene daha önce geçirilmiş tüp cerrahileri ya da geçirilmiş enfeksiyonlara bağlı tüplerde tıkanıklıklar olabilmektedir. Yine özellikle polikistik over hastası olanlarda yumurtlama bozukluğu oldukça sık görülmektedir. Yine pek çok hormonal bozukluk direkt yumurtlamayı veya da rahim içerisindeki endometrium dediğimiz tabakanın gelişmesini etkileyerek infertiliteye neden olabilmektedir. Yine rahmin yapısal anormallikleri, rahimde bulunan miyomlar, polipler hamile kalmayı engelleyebilmektedir. Veya rahimde bulunan bölmeler hamile kalmayı engelleyebilmekte ya da gebe kalanlarda düşük riskini arttırabilmektedir. Bunun yanında genetik faktörler ve immünolojik faktörler dediğimiz pek çok faktör bulunabilmektedir. Detaylı bir araştırma yaptıktan sonra eğer herhangi bir neden bulunamazsa bunlara da biz nedeni bilinmeyen infertilite diyoruz. Bunlar da tüm tahliller normal olmasına rağmen bir şekilde gebelik oluşmamaktadır. İnfertilite nedenini tespit ettikten sonra nedenine yönelik tedaviler uygulanabilmektedir. Ancak herhangi bir neden tespit edilememişse veya düzeltilecek herhangi bir neden yoksa hastaların durumuna göre, erkeğin ya da kadının durumuna göre ovülasyon indüksiyonu dediğimiz normal yumurtlama tedavisi, aşılama tedavisi ve tüp bebek tedavisi tercih edilebilir. İnfertilite yaşla birlikte kadınlarda özellikle gittikçe artar, azalmaz ya da geçmez. Ancak bazen erken menopoza giren kadınlarda çok nadiren immünolojik nedenlere bağlı infertilitede bazen kendiliğinden çok nadiren yumurtalıklar tekrar fonksiyonunu kazanabilir, infertilite düzülebilir ama bu çok çok nadir gördüğümüz bir durumdur. Bu nedenle erken menopoz olan kadınlar, erken menopoza girecek kadınlarda böyle bir şey bekleyemeyiz ve mutlaka öncesinde tahlillerin yapılarak kadınlarda gerekirse yumurtaların toplanıp dondurulması ileride gebelik şansını kaybetmesini engelleyecektir.